Ramazan'a artık sayılı günler kaldı. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu olarak 13 mesleki federasyona 82 birliğe bir genelgeyle Ramazan ayındaki vatandaşlarımızın yiyecekleri, içecekleri, tabii belirli fiyatların yüksekliğinden kaynaklanan ve sofraların kurulmasındaki zorlukları bir nebze hafifletilmesiyle ilgili vecibelerini yerine getirecek yurttaşlarımıza yardımcı olmalarını, yine aynı şekilde vatandaşlarımızın da tabii kendi semtlerinde tanıdıkları, her zaman alışveriş yaptıkları insanları tercih etmesi, yine akşam karandığında veya işte caminin önünde hakiki bal satıyorum, yağ satıyorum, işte efendim kuru yemiş satıyorum veya işte aynı şekilde bu satmış oldukları ürünlerin cinsine bakmadan zaten Ramazan'ın bildiğiniz üzere akşamüstleri bu tür korsanlar çıkıyor. Bunlara çok dikkat edip sofralarına kendilerinin yemeyeceğini yedirmeyen veyahut başkasına sattığı ürünü kendisi yemeyen bir düzenden kaçmaları lazım. Esnaf biliyorsunuz semtinizde tanıdığınız insanlar. Kasabınız, manavınız, bakkalınız veya işte şarküteriniz bilindiği üzere tabii imkanlar ölçüsünde insanlar alışveriş yapacak. Ama söylediğim gibi bu gözü dönmüşlere, bunu insan sağlığını hiçe sayanlara iştahlarını kabartmamaları lazım. Bilindiği üzere en çok tüketilen ürünlerin başında biliyorsunuz beyaz et, işte kırmızı et, yine aynı şekilde süt, yoğurt, aynı şekilde Ramazan pideleri, yumurta gibi çok tüketilen tatlılarla ilgili aynı şekilde. Ama biliyorsunuz her sene yine aynı şekilde cami önlerinde veya işte artık havanın kararma saatlerinde beyamal bu korsan satıcılar piyasalara çıkıyor. Onun için tanıdığınız, bildiğiniz esnaftan almak suretiyle ağız tadınızı bozmayacaksınız. Yine hayrınızı dağıtacağınız, vereceğiniz hayır paketlerinizi de o esnafın aracılığıyla yine o vatandaşların alım gücünün gerçekten ihtiyaçlarının ne olduğunu iyi tespit etmeden böyle kolilerin üzerinde reklam yapar gibi gerçek ihtiyacı olanlar zaten bu tür Verilen gıda desteklerinden, yardımlarından çok da fazla istifade edemiyorlar. Tüm sektörlerin veya ürün olarak tüketeceği kadar sağlıklı ürünler, son kullanma tarihlerine bakılıp hiç gereksiz sadece kutunun doldurulması ile ilgili alışverişlere, paketlere de dikkat edilmesi lazım. Birlikte bu Ramazan'ın hem sofralarınızın güzelleşmesinde, hem yediğiniz gıda maddelerinin sağlıklı olmasına, aynı şekilde tanıdığınız semtteki esnafların sizin ağız tadınızı bildiği için sizin tüketeceğiniz ürünleri size aldırmakta da destek ve yardım edecekler. Bunun için bu güzel ayın hem huşu içerisinde hem de aynı şekilde sofralara davet edeceğiniz yakınlarınız, belki diyeceksiniz ki eskisi gibi nerede davetler vesaire, ama geleneklerimizin belirli bölümleri de zaten yok olmaya yüz tutsa da yine oluyor. Hep bunlar Ramazan'ın bereketi deniyor. Sofranızda gerçekten de davet edeceğiniz misafirlerin, işte anneniz, babanız gibi, hısım akrabanız gibi yakınlarınızla birlikte güzel bir Ramazan ayı geçirmenizi hepinize tavsiye ediyorum. Tabii biz de bu arada esnafları uyarıyoruz. Birlik başkanlarımız, federasyon başkanlarımız kendilerini ilgilendiren konularda da sizlere yardım edecekler. Bu suretle de fiyatların kontrolü bildiğiniz üzere hem Ticaret Bakanlığı, hem Tarım Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı daimi denetimlerini yapıyorlar. Laboratuvarlarda sağlıksız yiyecekleri olduklarını da bir arada tespit ediyorlar bu arada. Ama en önemlisi tabii sizin bildiğiniz, sizin güvendiğiniz alışveriş noktalarından alışverişinizi yaparsanız gerçekten çok daha iyi olacak.